Yürü.
2006 doğumlu 2000 metre koşacak erkek sporcular hakem kontrol noktasına gelmeniz gerekmektedir. Acilen. 2005-2006 doğumlu 2000 metre koşacak erkek sporcular için son çağrı. Lisans kontrol noktasına gelmeniz gerekmektedir.
İşte mi düştü?
Erzincan, Eskişehir ve ferdi sporcular.
Bugün burada Türkiye'nin finali yapılıyor. Sakarya ev sahipliğini yapıyor ama cross yarışını asfaltta yapıldı. Bugün çim sahası mı yoktu veya başka bir şey mi yoktu? Bu Sakarya'nın bu konuda çok eksikleri var. Ve yetkililerden hiç kimse yok burada yani. Türkiye genel burada atletizm yarışı yapılıyor yani. Türkiye'nin dört bir yanından, bütün Batı Karadeniz, Doğu'dan herkes buraya geldi. Fakat buradan Sakarya'dan yetkili hiçbir kimse yok burada yani. Türkiye geneli yapılan bir yarışta.
Basın da yok, spor basını da yok.
Evet, spor basını da yok.
Sadece Türkiye'de çünkü futbol var.
Aynen, biz kendi çabalarımızla burada yapılan emeği, koşuyu yani çok basit bir şey değil aslında bu. Ama kimse bunu ne basına yansıtma taraftarı ne de kimseye duyurma taraftarı. Bu konuda yetkililerden duyarlılık istiyoruz.
Siz hangi...
Ambulansı ambulans vardı ama duyarlı değiller.
Yoktu değil mi ambulans ilk başta?
Bir 10 dakika falan bekledi. 10-15 sefer anonstan sonra geldiler. Yani burada normalde 2 tane 3 tane olsa olur. Hastane buraya yakın. Hepsi yakın.
Yani.
Büyük eksiklik. Sakarya adına eksiklik. Lazım yani bu kadar burada binden 2000 tane öğrenciyi getiriyorsun. Bir tane ambulanstan beraber söylediğiniz gibi sağlık memur da yok desek yerinde. Çocuklarımızı buraya gönderiyoruz. Maalesef duyarlı olmasını istiyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın olsun, Spor Bakanlığı'nın olsun. Yazık günah.
Sistem öyleymiş. Federasyon görüştü. Bir şey olduğunda da 112 arayacakmış, gelecekmiş. Sağlıkçı vardı öyle.
112 burada abi. 50 metre orada. Yeri
Tabii
Bir dakika, bir
orada.
gelmiyor ki, gelmiyor ki.
dakika, anlayamadım ben.
Hastane burada.
Gelmiyor ki.
100.
Korucuk Hastanesi orada.
Olay olmadan gelmiyor.
Olay olmadan gelmiyor.
Abi gel demeden gelmiyor aynen.
Tam bu illeri buraya niye getirdiniz?
Türkiye şampiyonu geliyor.
Allah
Federasyon
İller niye geldi?
Allah.
Şimdi bu adamın çocuğu oradan kalp krizi geçirdi. Ne olacak?
Bitti.
tam ambulansı var, şeyi var.
Ne olacak? Hangi ambulans? Ambulansı bak oradan buraya 10 sefer anons ettiniz de
O gördüğün
Sen
geldi.
ambulanstaki şoför.
Ben buradayım.
Sakarya'da mısın? Tamam, biz de Sakaryalıyız.
Sakaryalıyım ben. Tamam ben şimdi yanlışı nerede görüyorum biliyor musun? 10 sefer anons oldu ona.
Evet.
10 sefer sonra geldi. Doğru mu?
Doğru.
Doğru mu? Şimdi bu nerede olması gerekiyor?
Doğru.
Sen ne diyorsun? Buraya topluyorsun değil mi? Çocuk hasta olan çocuk buraya gelecek.
Evet.
Orada ne işi var? Sana göre eksik mi?
Suçu var. Spor Bakanlığı var, Genç Spor var, federasyon var, Atletizm Federasyon hepsi var.
Bunların o zaman suçluluğu var. Bunlar burada suçlular. Niye? Çünkü bunlar bunu 3'ten 4'ten tutuyor. Burada sen kaç tane öğrenci gidiyorsun? 1000 tane öğrenci var mıydı?
400-500.
500 komple. 500 tane koşucu vardı burada diyorsun. 500 kişiye bir tane ambulans, bir tane sağlık memuru ne yapabilir? Gözünü sevdiğim. O da aynı şeyi söylüyor.
Ne yapalım abi? Kime şikayet edelim? Kime